Merhaba, acemi testini birlikte çözelim. Evet, birinci soru. Denkleminin çözüm kümesi. İyi hadi 2'yi dağıtalım bakalım içeri. 4x eksi 6 art. Ha, şimdi köşeli parantez var, onu bir açayım da önce şu eksiği bir halledeyim. Eksiği dağıtalım. Eksi 3x artı 1. Kapattım, eşittir x eksi 5. Tamam. Şimdi 4x artı 6 artı parantez içi düzenlediğin zaman 3 var, 1 var, 4. Eksi 3x eşittir x eksi 5. Tamam. Şimdi bak şurada 4x, burada eksi 3x, x oldu. Artı 6 ile 10 topladım 10 eşittir x eksi 5. Ayda. Bunu bu tarafa bunu bu tarafa atsam şöyle oldu bak şimdi izle. Eksi 5 eksi 10 değil mi? Yani 0 eşittir eksi 15. Ha. Ha. Böyle bir şey var mı ya? Yok. Böyle bir şey yoksa kankiş o zaman cevap da yok. Yani boş küme. Anlaştık. 2. 2019 MSÜ. Aşağıdaki şekillerde Ayla ve Belma'nın kumbaralarındaki paralar gösterilmiş. Şimdi Ayla'nın ne kadarı var? Onu bir hesaplayalım. 50-50 kuruş 1 lira yaptı değil mi? 25, 25, 25, 25. O da 1 lira yaptı. Hatta kuruştan gidelim. Çünkü kuruş üzerinden hesap var. Şimdi 50, 50 1 lira yapar ya. 1 lira 100 kuruş. Bir de 25, 25, 25, 25 100 kuruş daha var. Yani aslında Ayla'nın ne kadar var? 200 kuruşu var. Tamam. Şimdi bir de neye bakalım? Belma'ya bakalım. Belma'da da bakın 10 kuruş, 20 kuruş, 30, 40, 50 kuruş, 100 kuruş, 125, 150. Bunda da 200 kuruş var. Tamam. 200 kuruş yazalım şuraya. Şöyle. KR yazalım şöyle. Evet. Tamam. Diyor ki Ayla kumbarasından bir adet 25 kuruş, bir adet 50 kuruş harcıyor. Ha, şimdi Ayla ne yapıyor? Ayla şunu yapıyor. 200'ü vardı ya, bir adet 25, bir adet de 50 kuruş harcıyor. Tamam, yani ne oluyor? 75, 125 kuruş oluyor. Tamam. Belma ise diyor 2 adet 50 kuruş harcıyor diyor. Şimdi Belma'nın ne kadar vardı? 200 mü vardı? 2 adet, özür dilerim, 2 adet 50 kuruş atıyor diyor. Yani artı 50 artı 50. Ne oldu yani Belma'nda ne kadar var şimdi? 300 kuruşu var. Bana diyor ki her iki kumaradaki paraların toplam değerinin eşit olabilmesi için Ayla'nın kumaraya kaç tane 25 kuruş atması gerekiyor diyor. Şimdi aradaki fark kaç? 300 eksi 125 yani 175 kuruş. Peki 175 kaç tane 25 kuruş yapar? 25'e böldüğün zaman 7 tane değil mi? 35, 14, 3, evet 175, yani 7 tane 25 kuruş atması gerekiyor. Cevap Edirne diyeceğiz.
Üçüncü soru. Olduğuna göre A artı B en çok kaçtır? A ve B farklı doğal sayılar. Ekokları da 86'ymış. Ne yapayım biliyor musun? Birinci sayıyı 86 seçeyim. İkinci sayıyı da bunun bir katı olan, yani hani ikinci sayı, birinci sayı ikinci sayının katı olacak şekilde buna da 43 diyeyim. Çünkü biri diğerinin tam katı geldiği zaman ekokları büyük olandı. O zaman bunu yarısı kadar seçeyim ki bir diğerinin katı olsun. Şimdi bunların toplamına bakalım. Kaç geldi A artı B? 129, yani Bursa gelmiş oldu. Tamam mı? Normalde 86 86 seçerdim de birbirinden farklı maalesef seçemeyeceğim. Evet. 4. 5 günde bir nöbet tutan asker ilk nöbetini salı günü tutmuş. 9'u soruyor. Şimdi 8 nöbet daha tutması lazım onun. 8 nöbet. 5 günde bir tutuyor. Çarpı 5'ten 40 gün geçmesi lazım. O zaman ben 40'ı da 7'ye böleyim. 5 kere mi var? 35, 5. Şimdi 5 gün nereye gideceğiz? İleri gideceğiz. Çünkü ileri tarihi soruyor. İlk nöbeti salı günüymüş. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yani 9. nöbeti pazar günü tutmuş olacak. 5. soru. Aşağıda N, Z ve Q sayı kümelerinden oluşan kesişim işlemi tablosu verilmiştir. N neydi? Zaten burada da yazılmış. Doğal sayılar, Z tam sayılar, Q da rasyonel sayılar. Şimdi bana diyor ki Mehmet eksi 3, 8, 1 bölü 2 ve 5 bölü 3 sayılarını bu tabloda uygun yerlere yazarak bir sayının yazıldığı kutuyu sarıya, iki sayının yazıldığı kutuyu maviye, 3 veya 4 sayının yazıldığı kutuyu ise kırmızıya boyuyor. Buna göre Mehmet'in oluşturduğu tablo aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak, 8, doğal sayıyla doğal sayının kesişimi. Şimdi hangisi yazılabilir buraya? 8 yazılabilir buraya. 8'i yazdım. Peki yana doğru gidelim. Doğal sayıyla doğal tam sayının kesişimi. Yine 8 yazılabilir. Tamam. Doğal sayıyla rasyonel sayıların kesişimi. Yani bu sayılardan eksi 3, 8, 1 bölü 2 ve 5 bölü 3'ten hangisi yazılır sizce? Doğal sayıyla rasyonel sayının kesişimi. 8 yazılır yine. Şimdi hemen bir alta, yani Z olan kısma geçiyorum. Z ile N'nin kesişimi. Bakın şurası Z ile N'nin kesişimi, öyle yana doğru gideceğim. Tam sayıyla, yani Z ile doğal sayının kesişimi 8 var bu sayılar içerisinde. Peki Q ile N'nin kesişimi yine 8 var. Şimdi ben tek bir sayı yazdıysam burayı nereye boyayacağım? Sarıya boyayacağım. O zaman hepsi ne olmalı buranın? Sarı. Yani mesela Denizli gitti. Edirne de gitti. Tamam. Şimdi Hemen aşağıya bakalım. Bakın şöyle yapacağız onu da. Şöyle renkli kalemle göstereyim. Bak şununla, tamam mı? Z ile ne kaldı? Şurası kaldı. Bunu yapacağız. Yani tam sayıyla tam sayının kesişimi. Hangi iki sayı var burada? Eksi 3 ve 8 var. Eksi 3'e 8 var. Yani iki renge boyamış oldum. Özür dilerim. İki sayı yazdım. İki sayı yazdıysam maviye boyamış oldum. Tamam. Sonra yine bununla bunu yapacağız. Yani tam sayıyla Q. Tam sayı değil mi kesişimleri? Yine eksi 3'e 8 var. Yine eksi 3'e 8 var. Yine maviye boyayacağım. Şimdi bir alttaki için Q ile Z'yi şurayı boyayacağım. Onun kesişimine bakacağım. Yine Q ile Z'nin ne var? Yine eksi 3'e 8 var. Bakın şurası eksi 3'e yine 8. O zaman mavi olacak burası. Bakın mavinin olduğu sadece o kısmın Bursa seçeneği var. Peki şurada en son boşlukta ne var? Q kesişim Q var. Zaten bütün, yani rasyonel sayıların kesişimi rasyonel sayılar. Zaten buradaki bütün sayılar rasyonel sayılar. Her tam sayıda bir rasyonel sayıyı unutmayalım. Oraya bütün sayıları yazabileceğim için dolayısıyla ne olacak? Orayı da kırmızıya boyamış olacağım. Yani cevap Bursa olmuş olacak. 5. Emel içtiği su miktarını hesaplayabilmek için şekilde verilen su şişesinin dik dairesel silindir biçiminde 2 litrelik orada gördüğünüz gibi kısmını önce 4 eşit parçaya bölmüş. Bakın yani şuralar şöyle şöyle bakın 4 eşit parçaya bölmüş. Tamam mı? Ondan sonra da her bir parçayı 5 eşit parçaya bölmüş. Tamam. Şimdi 2 litre ise ben bunu 4 eşit parçaya böldüysem 2 bölü 4 1 bölü 2 0.5'miş burası. 0.5 litreler. Şöyle. Yani o kısım bunlara denk geliyor. Şöyle 0.5'ler. Tamam. Emel içinde 2 litre su bulunan şişedeki suyun bir kısmını içtikten sonra şişede oluşan görünüm alınmış. Şimdi kanki içtikten sonra kalan kısım bakın tam şuraya denk geldi. Onu şöyle belirginleştirelim mi be? Bakın tam şurası. Tam şurası. Bakın şurası. Şöyle. O zaman bizim o ara çizgileri de hesaplamamız lazım. Şimdi 5'e bölmüştü ya. Şöyle bakın. Şurada kaç tane çizgi var? 1, 2 A boşluk var. 3, dur yalnız 1, şurada 2, şurada 3, şurada 4, şurada 5. Yani o 5 tane küçük aralıklar 0,5'e denk gelmiş. Yani 5 parçası 0,5 ise bir parçası sizce ne kadar olur? 0,1 litreye denk gelmiştir orası da.
Şimdi bakın ne kadar azaltmışım ben suyu. Dur şu kırmızıyla gösterelim. Ben suyu ne kadar içmişim? Bak şimdi şurasını. Şurası 1. Şurası 2. Şurası 3. Şurası 4. Şurası 5. 6, 7, 8 içmişim. Gördünüz mü? Yani 8 çarpı 0.1'lik yani 0.8 içmişim. Bana diyor ki Emel bu şişeden kaç litre su içmiştir? 0.8. O da ne yapar? 8 bölü 10 yapar. Bunu da 2'ye bölsem 4 bölü 5'ini ne yapmış? İçmiştir diyeceğiz. Gördünüz mü? 2019 TYT sınav sorusu ne kadar da günlük hayat sorusu. Tamam. 7. Aşağıdaki işlem ağacında iki daire içindeki sayılar dairelerin arasındaki işarete göre işleme girip bulunan sonuç alttaki daireye yazılmış. Tamam mı? Tamam. Şimdi 20 ile 4'ü topla, o zaman buraya ne yazacağız? 24. Sonra mesela 15'ten 5'i çıkaracağım. Hayır pardon, eksi 5'i çıkaracağım. Yani eksi eksi artı oldu. Demek ki buraya ne yazacağız? 20. Sonra 24'te de 20'yi çarpacağız. Demek ki buraya da ne yazacağız? 480. Diyor ki buna göre işlem ağacında artı ve eksi işaretleri yer değiştirilirse K sayısı ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi benim cevabım bu durumda 480. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bir sileyim burayı. Şöyle. İlk 480'i bulduk gördüğünüz gibi. Sonra ben ne yapacağım biliyor musun? Şunu bir değiştirelim. Evet. Ne diyor? Artı ve eksi işaretlerini yer değiştir. Bakın. Şimdi şuraya eksi diyeceğim. Ama işlem ağacındaki kısımdan bahsediyor. Yani sayı değil. Buraya da artı yapacağım şöyle. Tamam mı? Şuraya da şöyle artı yapacağım. Şimdi 20'den 4 çıktı. Bu sefer burası 16. 15'te 15'te eksi 5'i topla. Burası da 10 oldu. Şöyle. Şimdi bunları çarpacağım. Bu sefer burası 160 oldu. 480'de 160'a düştü. Ne oldu o zaman? 320 azaldı. Hani 480'den neye düştü? 160'a düştü. Aradaki fark kaç? 320 ne oldu? Azaldı. Yani Edirne diyeceğiz. 8. Mehmet Usta aşağıda şekilde verilen 15 cm uzunluğundaki iki çıtadan farklı iki tarafını mavi renge boyamış. Gördüğünüz gibi iki tane, şöyle 15-15 çıta var. İki tarafında farklı, iki tarafını mavi renge boyamış. Tamam. İki çıtada x santimetre uzunluğundaki mavi boyaya tarafları üst kısma getirip diyor küçük bir çivi yardımıyla birleştirmiş. Bakın şöyle yapmış. Şimdi şöyle ya. Bir kısmının öbürünü, bir kısmının öbürünü maviye boyamış. Ve bunları üst üste böyle getirmiş. Ve buradan da böyle ne yapmış? Çivilemiş. Tamam. Sonra diyor aşağıdaki şekil elde edilmiş diyor. Ha, X kaçtır? Şimdi şöyle mi oldu? Bakın aslında ben şöyle birleştirdim. Bak şöyle yapalım ya. Şöyle, şöyle birleştirdim bak.
Gördünüz mü? Şurası işte neye denk geldi? Şöyle maviye denk geldi. Şimdi burası ne kadardı? 15. Burası da aslında şöylece şurası x'ti. Dur oraya da şöyle tam boyamayalım da oraya x yazayım ben. Şöyle. Şimdi şuraya 15 eksi x kaldı değil mi? Evet. Şimdi burası da 15'ti şöyle. Şuraya da 15 eksi x kaldı. Gördünüz mü? İşte bunların hepsinin toplamı kaç olacak? 24. O zaman 15 eksi x. Ortada bir x. Ve sağ tarafta 15 eksi x. İşte bu kaç olacakmış? 24. Şimdi şuraya ne olur? 30 olur. Eksi x ile artı x bir tanesi birbirini götürür. Eksi x eşittir 24. O zaman x kaçtır? 6'dır diyeceğiz. Yani cevabımız Ceyhan olmuş olacak. Çok güzel bir soru. 9. Olduğuna göre x gerçel sayısı kaçtır? Tamam. Bakın şimdi şunlar paydaları aynı ya. Bunları yan yana alayım da daha rahat işlem yapayım. Yani şöyle. Yani daha net görün diye yazıyorum bunu. 2x eksi 3 bölü x. Şu var işte 2x bölü x eksi 1 var. Öbür tarafta da 3 dursun. Bak şimdi bunların paydaları aynı olduğu için üstleri toplayacağız. Eksi, burada artı 3 var. Burada eksi 3 var. Birbirini götürecek. O zaman ne olacak? 2x olacak yukarısı. Bölü x artı 2x bölü x eksi 1 eşittir 3. Şimdi burası ne oldu? 2 yaptı. X'ler birbirini götürdü. 2x bölü x eksi 1 eşittir 3. 2'yi de öbür tarafa gönderirsem 2x bölü x eksi 1 ne olur? 1 olur. O zaman 2x neye eşittir? X eksi 1'e, demek ki x de nedir? Eksi 1'dir. X gerçel sayısını soruyor. O zaman cevap kaç olacak? Eksi 1 olmuş olacak gördüğünüz gibi. Ama işlem hatasını yapmayacağız. Asla yapmayacağız. X, Y pozitif doğal sayı. Yani 1, 2, 3, 4 aslında n artı ne demek? Sayma sayısı demek. Tamam. Diyor ki x'in 8'e bölümü, tamam x'i 8'e böldüm. Bölüm y, kalan da 3. Tamam. Buna göre x artı y'nin 9 ile bölümden kalan. Şimdi x'i bulayım o zaman. X ne? 8 ile y'nin çarpımı artı 3. Şimdi x ile y'nin toplamını bulayım. Şimdi bak şunu istiyor benden. Bunu istiyor. Şimdi zaten x belli değil mi? O zaman bu ne oldu karşılığı? 8y artı 3 bir de y'si var. Şimdi burası ne oldu? 9y artı 3. Kanki şimdi bunu 9 ile bölümden kalan istiyor. Şimdi burada 9y var zaten 9'un katı. O zaman sadece benim şuraya bakmam mı gerekir? 3. 3'ün 9 ile bölümden kalan kaç? 3. O zaman cevap ne olacak? 3 olmuş olacak. Acemi testini birlikte çözdük.